Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın işi. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme intizar gül başın için. Hey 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 hey. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme intizarın gül başın için. Hey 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 hey. Hayran oldum baka kaldım yüzüne. Sürmeleri rastık rastık çekmiş gözüne. Koy da başın biraz uyu dizim üstüne. Aç beyaz kolların sar başın için. Hey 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 hey. Koy da başın biraz uyu dizime. Ak beyaz kolların sar başın için. Hey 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 hey. Davut Sulariyem aktı amanda. Bir yıldız doğmuştu vaktı zamanda. Seher bülbülüyem ulu Sen benim vekilim ol başın için. Hey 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 hey. Seher bülbülüyem ulu divanda. Sen benim vekilim ol başın için. Hey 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 hey. Lan bir susun Allah aşkına, böyle bir şey olur mu ya? Ya tepemde yaklaşık kırk elli tane sanıyorum işte serçe, saka, bir şeyler yani. Bir tane bülbül gelmişti geçen gün. Ben saz, bak ben sazı bıraktığımda onlar da bırakıyorlar. Ben saz çaldığımda onlar da ötüyorlar. Gürültüden burada kafam beynim şişti ya. <laughs>